Zam yağmuru bütün hızıyla devam ediyor. Şimdi zam yağmuru, yani zam bulutu bu sefer de kahveciler üzerinde yağmaya başladı. yüzde kırk üç çaya zam geldi. yüzde yirmi şekere, yüzde yirmi bir de kahveye zam geldi. İşte bu zamlar kara kara kahveciyi düşündürüyor. Çünkü emekli olanlar, evden dışarı çıkıp da kahvede zaman geçirenler şimdi artık kahveye neredeyse uğramayacak hale geldi. beş yüz küsür yıllık kahve geleneği artık kapanacak noktasına geldi diyor. Bunu Sakarya Kahveciler Odası Mehmet Atay söylüyor. Biz de sokakta vatandaşlara mikrofon uzatıp bu çaya, şekere ve kahveye gelen zamlar misafirliği, ikram durumunu değiştirir mi diye sorduk. Vatandaşlar kendince bu durumu nasıl yorumluyorlar? İşte Halk elli dört farkıyla ekranlarda.
Açıkçası yani her şey zam geldiği için artık ben şaşırmıyorum.
Yadırgamıyoruz biraz da bu durumu daha.
Yadırgamıyoruz. Evet.
Alıştık gibi. Her gün her şeye zam geldiği için ben pek bir şey yapmıyorum.
Dün markette baktığımız bir şeyin fiyatı bir gün sonra on lira on beş lira daha artmış oluyor. Yani artık söyleyecek bir şey de bulamıyoruz.
Şimdi hadi kızlar genelde aranızda dersin hadi bir kahve yapalım, kahve içelim.
Hı hı.
Artık iki kere düşüneceğiz. <laughs>
Abi şöyle azaltacaksınız
Yani şu an e, biraz da ailemiz geçindirdiği için bize hani bizim için pek bir şey ifade de etmiyor.
Evet.
Evet.
Bizde şu an mesela çay iki lira.
Evet.
Biz bunu iki buçuk lira yapsak zaten köyde kahvemiz. Yani iki buçuk lira yapsak insanlar zaten gelmez.
Müşteri bulamaz.
Hani evinde çay içmeye çalışır falan.
Ev hanımları da diyor ki eşler diyor kahveye gitsin orada zaman geçirsin.
Aynen öyle. Pek şey yapmıyorlar. Hani kocam benle otursun evde falan dinlemek istemiyorlar zaten. Salayım dışarı, çaya mı gidiyor artık nereye gidiyorsa.
Evet, temizlik yap.
Zaten bir eve misafir geldiği zaman ilk önce hani bir Türk kahvesi ikram edersin, çay ikram edersin. Her türlü bir masrafa giriyorsun abi yani. Yüzde kırk yedi demeyelim, yüzde elli diyelim. Hani yüzde üç çok büyük bir rakam değil. Yüzde elli diyelim. Zaten her şey yüzde yüz elli, yüzde iki yüz zam geldi neredeyse.
Biraz daha fincanları, bardakları artık azaltacağız, küçülteceğiz herhalde.
Aynen öyle.
Misafirlere ikram et.
Ülkenin hali iyi değil. Söyleyeyim yani her şey zam, her şey zam. Mazota bile zam geliyor, her şey zam geliyor. Ülkenin hali, herkes kimse geçinemiyor.
Şimdi kahvede oturuyorsun, gelen misafire kaç tane çay ısmarlarsın?
Ben bir tane fazla söylemiyorum. Siz söyleyemezsin.
İki buçuk liraydı şimdi. Bu gelen zamdan sonra dört lira olacak.
dört lira beş lira oldu zaten. Evet. Ben bugün çalıştım, beş liraya çalıştım mesela. Haydi öyle. Ülkenin hali böyle.
Artık alışkanlığımız değişir mi? Ya da kahveye çıkma alışkanlığımız mı?
Kahve, artık kahve olayı biter. Bu zamdan sonra.
Kahveciler de biter.
Hala da kahve zaten bitti abi. Kahveci bir şey kaldı mı doğru dürüst. Hala da zam, hala da zam. Yazık günah bu insanlara oturmaya çay parasını veriyorlar. Yazık günah bu insanlara.
Evet.
Ama herkese böyle yapılmaz yani bence.
beş lira.
Kahvehaneye gidiyoruz mu? Ne yapacağız?
Bak şurada çay iç beş lira.
beş lira.
Kafeteryalerde hiç on bin lira.
on lira.
on lira.
Evet.
on bin lira değil mi?
Evet.
on lira işte yani. E, zam geldi dedin. Dün şeker aldım. yüz bin lira aldım. beş kilo şekeri yüz bin liraya aldım. yirmi bin lira kilosu. Hani günah değil. O istiyorum ki yüz bin lira olsun. yüz aylık yani. Kilosu yüz bin lira olsun.
Niye artsın istiyorsun?
Artsın abi. Çünkü müstahak. Bizim gibi insanlara müstahak. Ben emekliyim.
Şimdi bir kahvenin de kırk yıl hatırı var şimdi. Kahveyi de ısmarlamak
O da, onu da geç. iki yüz bin lira, yüz seksen bin lira kilosu. Evet. yüz seksen bin lira.
Alman usulü artık. Herkes kendi cebinde.
bin dokuz yüz kırk ikide Alman demiş ki her şey Alman usulü. Savaş esnasında.
Bu zamların ardından sonra bu kırk yıllık hatırı zaten kahvenin kalktı ortada.
yirmi dört saat.
Söylenecek bir şey yok zaten. Hayır, yirmi dört saat olur, kırk sekiz saat olur, onu onu halkımız bilecek abi.
Evet.
E, eskisi gibi herhalde bir bardakla olacak galiba, ikram edemeyeceğiz.
E, oyun oyunun yanında e, izleyiciler geldi. Yancı ne yapacaksın?
Hayır, oyun oynadığımızı kim söyledi? Kahveye gitmiyoruz ki oyun oynayalım artık. Kahve işi eskidendi.
Bitti.
Kahve bitti, gitmiyoruz kahveye.
Zamlar soğuttu.
Z- zamlar tabii ki zamlar soğuttu.
Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olarak ilk önce şu pencereden bakmak isterim. Nasıl? Benim milli içeceğim çaydır, ayran değil. Hani birileri ayrandır diyor ya bizim. Benim milli içeceğim çaydır. Ben ilk önce bakarım çay benim ne kadar menfaatime. İlk önce ona bakarım. Herhangi bir ayran mayran ilgilendirmiyor beni. Şimdi zam, tabii ki zamın hiçbir türlüsünü tasvip edecek bir vatandaş değilim ben. Çaya gelen zam sadece çay olarak, hani tırnak içinde sadece çay değil de bunun mazotu olsun, temel gıda maddeleri olsun, unu, şekeri, bebek bezi, bebeğin maması, sadece bunlar değil, dediğiniz gibi iğneden ipliğe her şeye zam geldi.
İğneden ipliğe hepsine var zaten.
Çaya gelmesini ben vatandaş olarak hiçbir şekilde tasvip etmiyorum. İnşallah yapılan bu yanlışı erken fark ederler, geri çekerler, geri alırlar.
Bir kahvenin zamdan sonra hatırı nerede kaldı?
yirmi dört saat, yirmi dört saat hatırı kaldı.
Öyle mi?
Neden? Çünkü ben şimdi bir kahveyi bir dostumla oturup, kırk senelik bir dostumla oturup içtiğimde benim dimağımda, anım, anılarımda kırk yıl bir hatır bırakacağını artık vatandaş olarak şöyle düşüneceğim ben. Acaba yirmi dört saat sonra bu içtiğim kahveye bir zam daha gelir mi? Kendi vatandaşım, yani kendi vatandaşlarımızla bile artık biz bu son zamlardan sonra çarşıya ya da bir kıraathaneye çıkıp çay içmeye, kahve içmeye korkar olduk.
Zamlar, zamlar, çaylar.
Çaysa abim bak şimdi bir kilo çayı atıyorum elli liraya alıyordun, kırk liraya alıyordun.
Evet.
Şimdi kaç zam geldi?
Yüzde kırk üç.
kırk de. kırk de. dört kere de on iki. E ne olacak? elli iki liraya alacağız.
Hı hı.
Şimdi şu anda emeklisi olsun, memuru olsun, asgari ücrette çalışan olsun.
Evet.
Bugün yüzde kırk ücretine zam alabiliyor mu?
Alamıyor.
Alamıyor. Şimdi bu ne yapıyor? Herkesi bir sarsıyor. Ya bu, bu çayla ilgili değil ki. Her şeyde böyle.
Ya bu bir işin şey bak, bir bardak çay iki buçuk lira.
Bugün şimdi bu abi şimdi herkes herkes şu anda üç liraya satıyor çayı.
Şimdi bu zamlardan sonra daha değişecek tabii yani bu.
Şu anda yarın dört liraya, dört buçuk liraya satacak.
Hı hı.
Tutmuyor. Kim, herkesin freni şaştı.
E, çay bizim milli bir içeceğimiz. E, bu kadar zamlanması bence etik değil. E, daha böyle insanlara yani nasıl diyeyim biraz daha yardımcı olsalar daha iyi olur yani.
Peki
Tabii tabii bu bizim zaten vazgeçilmezi, vazgeçilmezimiz Türk milleti olarak yani bir çay içmeye, bir kahve içmeye yani dediğiniz gibi kahve, bir kahvenin kırk yıllık hatırı vardır. <laughs> Yani büyük ihtimal öyle olacak dediğiniz gibi Alman usulü ama gene de biz de ısmarlayacağız.
Bu zamlardan sonra ne olacak? Yani alıştık zamlara artık. Ne yapalım yani? Yapacak bir şey var mı yani? Halk ne yapsın? Bir şey söylediğiniz zaman ne oluyor bu sefer? Yani bir şey ya gelse ne olacak yani?
haftada bir zam geliyor.
Kimseye bir şey söyleyebiliyor mu? Hani kimse birine bir şey desen suçlusun yani.
Şimdi şimdi kahveye gittik, oturduk, yanına biri geldi. Kaç bardak çay söylersin, ikram edersin. Şimdi üç lira, dört lira, beş lira olur.
Yani ne yapacağım? Bir tane söylersin ancak. Ne yapacaksın yani? Durum belli.
Kahve
Kahve nereye söyleyeceğim bu saatten sonra artık? Nereye yani?
Alman usulü artık.
Yani aynen öyle.
Herkes kendi işine diyorsun.
Yani Allah herkesin yardımcısı olsun dediğim yani. Zor yani. Zor vallahi zor yani.
Bir eline baksana şöyle.